Abdullah Taşdemir, Yeşilyurt Hamidiye Mahallesi muhtarı. Bizim sıkıntımız iki bin yirmiden bu iki bin yirmi üçten bu yana olan depremden sonra iki yıl geçti, hala mahallemize ne bir çivi çakıldı ne bir e, bize rezerva konusunda veyahut da yerinde yerinde dönüşüm konusunda bilgi verildi. Vatandaşlarımızın da mağduriyeti gün geçtikçe artıyor. Konteynerde yaşamak artık zorlaştığı için biz yerinde artık bir dönüşüme, yerinde kendimize, evimize istiyoruz.
Dönüşüm değil, rezerv istiyoruz. Duysun sesimizi.
Biz artık evimizi istiyoruz. Vatandaşımızın şikayetleri gün geçtikçe büyüyor.
Benim üç yüz metrekare bahçem var.
Devlet yapsın bize.
Ben rezerv istiyorum. Sonuna kadar. Sonuna kadar, sonuna kadar. Kim bir şey derse gelsin yanıma. Sonuna kadar ben rezerv istiyorum.
Evlerimizi istiyoruz.
Orada gelenlerin bir çatı altında yaşıyorlar çünkü.
Evlerimizi devlet yapsın. Evlerimizi devlet yapsın.
Normal duşlarını alıyorlar.
Sağlam ev yapsın. Biz depremzedeyiz.
Normal tuvalet. Gidin bakın rezervde şeye, konteynerlere bakın. Ben şeyde kira, kirada duruyorum, duruyorum. Yazık günah değil mi? Ben doğma büyüme bu mahallenin çocuğuyum. Doğma büyüme. O gelenler bizim mahallenin insanları değil. Buradaki insanlar hepsi buraya geldiğinden dolayı hepsine teşekkür ederim. Büyüklerin ellerinden öpen, öperim, ben rezerv istiyorum.
Ben rezerv alan isteyeyim. on bin konutta benim evim rezerv alanda kaldı. Sağlam evimi yıktılar. Ben memnunum rezerv alanda. Ora bitmek üzere. Buraya iki senedir bir çivi çakılmadı. Belediye toplantı üstüne toplantı yaptı. Rezerv alan dilekçelerimizi aldı. Yüzde doksan çıktı. Belediye daha ne istiyor? İlhan Geçit duysun. Peki Hamidiye Mahallesi'nde bina mina kalmadı.
Yüzde sekseni yıkıldı.
Aha buyur. Aha buyur.
İki yıl oldu. İki yılın üzerinde kaçıncı sizin buraya gelişiniz? Her gelen bakandır, kurumdur, milletvekili hepsine buradan sesleniyoruz biz. Metrekaresine göre ev yapacaklarsa bizim vatandaşımız, bizler buradan gidecekse biz gitmiyoruz. Biz Yeşilyurt, Yeşilyurt insanıyla Yeşilyurtlu. Hepimizin burada anaları zaten gitti. Neden ben ikinciye gideyim ya? Bana yerinde yapacaklarına söz versinler. Ben arsamı bütün komşumla evimle paylaşırım. Ama iki tanesini ev verip niye biz üçümüz gidelim? Biz rezerv veyahut da yerinde dönüşümden değil. Biz karar istiyoruz. Biz buradan gitmiyoruz. Karara biz uymuyoruz. Biz bu kararı da kabul etmiyoruz. Ben burada bir vatandaş değilim. dört yüz metrekaresi olan da vatandaşsa, elli metrekaresi olan da vatandaşsa Yeşilyurt'ta olduğumuz için Yeşilyurt'tan gitmeyeceğiz. Ya gelecekler buraya kırk metrekareye de ev yapacaklar, dört yüz metrekareye de ev yapacaklar, kabulümüzdür. Ama bizi buradan birimizi ikinciye mahrum etmek zorunda değiller. İki tane milletvekiline buradan sesleniyorum. Biz kendi sesimizi duyaramazken buradan kendileri bizim sesimizi duyurabilirdi. Oy zamanı da buraya geldikleri zaman biz de onları burada kabul etmiyoruz. Ya bizi burada tutacaklar ya da buradan hiçbir şekilde belediye başkanı, milletvekili hiç kimseyi kabul etmiyoruz.
Evet.
Biz buranın yerlisiyiz. Biz zorma, doğma büyüme biz buranın yerlisiyiz. Dışa, ama bizim yerimiz, arsamız varken bize TOKİ'den çıkmış. Biz nasıl bırakıp gidelim, gidelim? Hani akla sığıyor mu yani? Yerim varken ben orayı niye kabul edeyim? Ve burası merkez ilçe.
Ben bu mahallenin yıllarca yirmi sekiz yıl imamlığını yaptım. Buralıyız da. Kimse Yeşilyurt'un kaderiyle oynamaz.
Gizli bir şey mi çeviriyorsunuz?
Maksadımız örf adet geleneklerimiz yıkılmasın.
Gizli.
Konu komşu, akrabalar aynı yerde yaşamayı düşünüyoruz.
Molla Kasım Parkı.
Onun için biz
Bir dakika.
Burada Molla Kasım
bir metre yerimize gitse, bin metre yerimize gitse burayı terk etmek istemiyoruz.
Gelin şeyle gelin.
Dışarılarda saray da verilse biz oraya gitmek istemiyoruz. Yetkililerden ben bizim isteğimiz bir an önce buraya çivinin çakılması, bu insanların mahrumiyet, mahrumiyetinin giderilmesi. Bu memlekette yaşayan insanların geçmişini silmek öyle kolay bir şey değil. Burada bizim atamız, dedemiz burada yaşamış, biz, biz de gözlüyoruz ki biz de burada yaşayalım.